Lütfen yapmak istediğiniz işlemi birkaç kelimeyle ifade edin. Kredi kartı başvurusunda bulunmak istiyorum. İyi günler. Sülük Bank'a yaptığınız kredi kartı başvurunuz onaylandı. Şimdi şuradan bir kredi kartı seç ama bana gösterme. Güle güle kullanın. 5000 lira limitiniz var. Kredi kartımı kapatmak istiyorum. Tahmini bekleme süreniz 7 saat. Alo Ş günler ben Meltem nasıl Alo, edeyim? Yetiştim yetiştim. ben kartımı kapatmak istiyorum. Anlıyorum. Bunun için 12 görevi yerine getirmeniz lazım. Tamam ne diyeyim? Hey kredi kartlı. Kartını kapat ya da dönme. Sor kimsenin cevaplayamadığı soruyu. Kanadı var yürür, tekeri var uçar. O ne lan yürüyen uçak mı? Hadi bildi bu. Alo bildi bildi. Tamam al seni istiyorum. Alo. Kapatıyorum onaylıyor musun? Onaylıyorum onaylıyorum. Ama gönülden onaylamıyorsunuz hani kapatma der gibi. Ya git kapat şu kartı hadi ya.